Soykırımcı İsrail Gazze şeridini yine kana buladı. Farklı noktalara düzenlediği saldırılarda çocukları katletti, aileleri parçaladı. İsrail askerlerinin öldürdüğü Filistinlilerin arasında bir anne ile üç çocuğu da var. İsrail ordusunun yedi Ekim'den bu yana katlettiği Filistinlilerin sayısı kırk bin dört yüz yetmiş altıya yükseldi.
Savaş uçakları evlere bomba yağdırdı, tanklar sokakları topa tuttu. Soykırımcı İsrail Gazze şeridinde yine kan döktü, yine aralarında çocukların da bulunduğu sivillere acımadı. Megazi mülteci kampında anne ile üç çocuğu İsrail askerlerince katledildi. Kamptaki bir eve düzenlenen saldırıda iki kişi hayatını kaybetti. Deir el-Belah'taki Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'na ait okulun çevresi vuruldu. Saldırıda dört Filistinli katledildi, çok sayıda kişi yaralandı. Kardeşlerine yiyecek almak için sokağa çıkan on altı yaşındaki bir Filistinli çocuk, insansız hava aracından yağan kurşunların hedefi oldu. Karnından yaralandı. Soykırımcı İsrail, Nuseyrat mülteci kampına da saldırdı. Aralarında bebek ve çocukların da olduğu yaralılar Avde Hastanesi'ne nakledildi. Gazze kentinin Ez-Zeytun mahallesinde sivilleri hedef alan saldırıda üç Filistinli öldürüldü. Gazze şeridinin güneyi de ateş altındaydı. Han Yunus mülteci kampının En Nimsavi mahallesinde bir evi hedef alan İsrail askerleri dört Filistinliyi katletti. Refah kentinde İsrail güçlerinin hedefi olan araçtaki bir Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'e ait insansız hava aracı Gazze kenti kıyısında avlanan bir grup balıkçıyı hedef aldı. Saldırıda yedi kişi hayatını kaybetti, çok sayıda balıkçı yaralandı.
Soykırımcı İsrail'in saldırılarında binlerce Filistinli bebek, çocuk, kadın ve yaşlı masum insan katledildi. Geride kalan Gazze'lilerse gözyaşı ve feryatlarla sevdiklerine veda ediyor. Kimi evladına, kimi kardeşine, kimi ise annesine ya da babasına.
Acımasızca bombalıyor Gazze şeridini. Sivilleri hedef alan soykırımcı İsrail, Gazze şeridinde taş üstünde taş bırakmadı. Kiminin evladını katletti, kiminin kardeşini. Hastanelerde her gün acı feryatlar yükseliyor. Aynı saldırıda kardeşini kaybeden başka bir Filistinli ise anneme ne diyeceğim diye ağladı.
Gazze'de yürekler masum insanların, minicik bebeklerin, çocukların hayattan koparılışına yanıyor. Hiçbir kural tanımayan eli kanlı İsrail ordusu Gazze şeridinde yedi Ekim'den bu yana on altı bin beş yüz seksen dokuz çocuğu acımasızca katletti. Hayatta kalan bebekler de İsrail'in acımasız yüzüyle doğar doğmaz tanıştı.
Filistinli bebekler ve çocuklar hayata tutunmaya çalışıyor. Koşup oynamaları, gülüp hayatın tadını çıkarmaları gerekirken ya bir hastane koridorunda yerde ya da vurulmuş bir evin enkazında can veriyorlar. Onlar Gazze'nin çocukları, bebekleri. Eli kanlı İsrail ordusu yedi Ekim'den sonra doğan yüz on beş bebek dahil on altı bin beş yüz seksen dokuz çocuğu katletti. Yüzlercesini evlerinin enkazına gömdü. on yedi bin çocuk bombardımandan kurtuldu ama çoğunun kimsesi kalmadı. Ya da uzuvlarını kaybedip sakat kaldı. Bu minicik bebekler de İsrail'in korkunç yüzüyle daha doğar doğmaz tanıştı. Hayata tutunmaya çalışırken İsrail onları da yerlerinden etti. Yakıt krizi ve saldırılar nedeniyle hastaneler bir bir hizmet dışı kalırken bu minik bedenler kendilerini hastane dışında buldu. Deir el-Belah'taki El Aksa Hastanesi'nden prematüre bebeklerin zorluklar içinde tahliye edilmesi gibi. İsrail onlarca bebeği ölüme terk etti. Doktorlarsa onları yaşatmak için çırpındı. İsrail çocukları açlığa ve susuzluğa da mahkum etti. Abluk altına aldığı Gazze şeridinde temel insani ihtiyaçların girişini engelledi. üç bin beş yüz çocuk beslenme ve gıda yetersizliği nedeniyle ölüm riskiyle karşı karşıya. Hasta olanlar da tıbbi malzeme yoksunluğu nedeniyle tedavi edilemiyor. Tıpkı kistik fibroz hastası olan bu çocuk gibi. Ekipman eksikliği ve yetersiz beslenme sebebiyle her an ölüm riski altında olanlardan sadece biri. Gazze'de çocuklar eğitim de göremiyor. Gazze şeridinde sekiz yüz binden fazla öğrenci eğitim hakkından mahrum edildi. Binlerce çocuk da saldırılardan dolayı sürekli göç yollarında. Soykırımcı İsrail onları hedef almaya devam ediyor.